Merhaba, ben gıda mühendisi Ayçe Selvi. Hayıt tohumu, geçmişten günümüze özellikle kadın hastalıklarında sıkça kullanılan bir bitki olup, tane karabibere benzeyen küçük siyah tohumlara sahiptir. Genellikle de yaz aylarında çiçekler açan bitkinin tohumları Ekim-Kasım ayları gibi toplanarak hayıt tohumları elde edilir. Birçok faydası bulunan hayıt tohumunun etkilerinden kısaca bahsetmek gerekirse, yumurtlama periyodunuzu düzenleyerek düzensiz regl problemlerinizin ortadan kalkmasında yardımcı olmakta, erken menopoz şikayetlerinin ortadan kaldırılmasında faydalıdır. Miyom oluşumunun engellenmesine ve miyomları azaltmaya yardımcı olur. Özellikle çikolata kisti sorunu yaşayan kadınların hayıt tohumu güzel bir tercihi olacaktır. Hormon dengesizliği nedeniyle ortaya çıkan sivilce ve akne oluşumunu engeller. Regl günlerinin en çok şikayet edilen durumu yaşanılan ağrı ve sancılardır. Adet döneminde oluşan şiddetli karın ağrısı, sinirlilik halini ortadan kaldırmakta faydalıdır. Menopoz döneminde sıcak basmaları, baş dönmesi, gece terlemelerini keser, rahim duvarlarını güçlendirir. Dervital Hayıt Tohumu ekstresini tek başına kullanabileceğiniz gibi kadınlara özel civan perçemi kapsül ürünümüz ile birlikte kullanımında çok daha etkili olacaktır. Türk Gıda Kodeksi'ne uygun üretilmektedir. İçerisinde doğal nar aroması ile birlikte hayıt tohumu ekstresini kolaylıkla tüketebilirsiniz.